Çok güzel timing yaptı abi bu arada. Bak, baba izle.
İnanılmaz, inanılmaz.
Kişi var.
Helal sana. Ben de.
Ramp. Lan buraya sızmış.
Allah Allah.
Ramp Heaven'da.
Körü ona engel oldu.
Last player standing.
Rastgele abi. İnanılmaz. Yalanlar havada uçuşuyor. Yalanlar havada uçuşuyor. Clement'inin bu kadar şey yapmasına rağmen, dikkat dağıtmasına rağmen şu inanılmaz Stefano'dan müthiş vuruşlar. Buradan killini alamadı Bazi. Hala hayatta Bazi. Bazi hala hayatta. İnanılmaz.
İki tane daha var küre.
Gelelim.
Oku çok kötü atmışım bu arada ya.
Ok geldi. Bu Emirhan abi.
Onu gör, yok orada.
Sera arkası, sera arkası.
Ben atmadım oğlum onu.